Şu anda Kadıköy Bit Pazarı'ndayım. Her zamanki gibi kalabalık var. Şu anda saat on. Burası saat beş gibi kamyonların gelmesiyle açılıyor. Bu pazarlarda her tür şey satılıyor. Objesinden şampuanına kadar, sabununa kadar her şey bulunmakta. Kıyafetler var. elli liraya, kırk liraya, otuz liraya seçilerek çok özel markalar. Ayrıyeten sebze, meyve satılan bir alanı da var. Yani buradan hem bir şeyler alıyorsunuz hem de pazar eksiğinizi görüp gidebiliyorsunuz. Bir de bu Kadıköy pazarının, bit pazarının bir özelliği de ürünler çok taze ve çok kaliteli oluyor. Evlerden çıkan oyuncaklar olsun, hepsi bu şekilde atılıyor. Kişiler seçiyor ve alıyor. Mesela şu kurbağa çok ilginçmiş. Harika bir şey. Bu ne kadar abim? Bu ne kadar? otuz olmaz mı? otuz liraya bunu alıyorum ben. Güzel bir kurbağa, değişik, hoşuma gitti. Burada hiç ummayacağınız derecede güzel ürünler var. Pirinç ürünler. Çok değişik paralar var. Çok güzel. Bronz, pirinç ürünler var.
İlgi duyuyorum da çok da anlamam.
Eski hırdavatlar var. Böyle aletler, sıralar, kesen saplar var.
Çeço.
Eyvallah.
Merhaba, günaydın.
Erdoğan Bey iyi bir alı, şeydir, alıcıdır ve satıcıdır.
Ama bir şey bulamıyorum.
Er, Erdoğan elli yedide pazar günleri, pazar günleri kaç numarada?
kırk üç.
kırk üç numarada e, tezgah açıyor antika pazarında. Harika ürünler var.
Kadıköy.
Küçük ve güzel ürünler satıyor.
Evet.
Çok güzel bir kolye ucu.
Japon.
Üstünde ejderha mı var bunun?
Evet.
Gerçekten çok güzel. Çok güzel bir araba. Yani özel yapmışlar. Bu ne kadar? Vallahi yüz lira çok uygun yani. Camları kırık olmasaymış çok daha güzel olurmuş ama ay yıldızıyla süper bir şey. Bardaklar, çanaklar. Şuraya bakın. Çok güzel bir keçi. Hatta böyle kapak şeklinde. Tabii kırıkları var yani. Altı kırık yapıştırılmış. Ama e, vitrinlik güzel olabilecek bir ürün. Bu bal kabağından yapılmış herhalde ya. Hmm, çok özel, güzel bir şey ya. Bu ne kadar abi? Hmm, elli lira dedi ama çok güzel bir şeymiş. Şöyle güzel broşlar var. Bu minyatüre bakın. Ne kadar küçük güzel bir şey. Gerçekten burası ilginç ürünlerin olduğu bir yer. Şöyle bir ne acaba bilemiyorum ama plastik üç boyutlu makinede mi yapıldı bilemiyorum.
Ne beğeniyordum?
Hmm.
Almak isterdim hep.
Saat.
Para ayıp falan dedi.
Polyester döküm bir saat yapmışlar. İşte bunun bit pazarına düşmesinin sebebi bu kırığının olmasından dolayı, kırıktan dolayı buralara düşmüş. Yoksa belki de çok güzel bir evi süslüyordur. Eskiden çok meşhurdu. Çoğu evde vardır bunlardan. Midye kabuklarından yapılmış. Deniz kenarında yaşayanlar herhalde bunları daha çok yapıyordu diye düşünüyorum. Sonrasında İstanbul'un iç piyasasına geliyordur. Bu da bir kek kabı bu olsa gerek. Siyah beyaz resimler var. Evet. Stüdyo çekimi gibi bir şey herhalde.
dokuz yüz, bin dokuz yüz otuzlar falan diye söylüyor ama bu vazoda mesela çok eski ama işte kenarlarında, üst taraflarında kırık olduğu için bit pazarına düşmüş maalesef. Çok güzel bir ürün. Böyle ayakkabılar var. Her türlü çantalar seçiyor insanlar. Arabalar var. Hmm, köpekler var. Hayvan biblolarını, bibloları çok seviyoruz aslında. Yani evimizi süsleyen ürünlerden hoşlananlar için harika. Oo, oo. Bu köpek çok güzel. Ama kırıkları var işte. Kırıkları olduğu için bu buralara gelmiş. Şöyle tabancalar yapmışlar. Oyuncak tabancalar falan. Böyle tasarım yapılmış ürünler. Mesela bu sehpaymış. Düşünün, makarna bile satıyorlar burada. Yani kim alıyor bilemiyoruz tabii ki. Yani makarnalar, baharatlar, şişeler, oyuncaklar. Böyle elektronik ürünler falan daha çok. İşte eski D V D'ler olsun. Okunmayan kitaplar. Böyle bebekler. Şuna bakın. Bir pizza kulesi yapmışlar. Kupa. Yani bayağı büyük bir şey. Neredeyse elli santim kadar var. Ama işte burasındaki kırıktan dolayı yazık olmuş. Yani böyle mesela şeyler var, zürafalar falan var. Kedileri hep seviyoruz. Hmm, şu saate bakın. Yani güzel bir tasarım. Ortasına plak gibi yapmışlar. Yanlarına kapının önündeki eski numaralar vardı. Onlardan koymuşlar. Tasarım, boyama. Burada her türlü güzel şey bulabiliyorsunuz ya. Bunlar kim bilir nerelerden geliyorlar.
Çok güzel tasarımlar yani. Böyle üç boyutlu yapmışlar ama işte bit pazarına düşmüşler. Bunlar da böyle eski bıçaklar. Bazen bunlarda gümüş çıkma ihtimali de olabiliyor. Bazı şeyler tesadüf. Çok şeylere bakmıyorlar. Bakmadan satışa veriyorlar. Bit pazarlarının zaten cazibesi orada. Bütün antikacıların burada gezdiği söyleniyor. Antikacılar sabahları erkenden geliyorlar. Bunlara böyle bakıyorlar. Ee, gümüş yakalama ihtimalleri falan olabiliyor. Ee, kaşıklarda. Ee, her türlü kaşık e, var burada. Eskiden böyle Kıbrıs çok meşhurdu. Tepsileri, başka şeyler. Kelepçeler var. Şeyler, şey. Boncuk boncuk çeşitleri çok fazla burada. Yani buralarda da sürpriz şeyler çıkabiliyor. İçinden gümüş küpeler çıkabilir, gümüş alyanslar çıkabilir, altın çıkabilir. Yani hiçbirine bakmadan getiriyorlar buraya. Bit pazarındaki kişiler. O yüzden böyle ince ince aranıp e, seçiliyor ürünler.
Veriyoruz. Abi onlar otuz lira.
Evet, çok güzel tabaklar oluyor. Aslen çok değerlidir ama işte böyle kırıklardan dolayı, atıklardan dolayı e, ürünler çok ucuz rakamlara gidebiliyor. Yani ilgisi olan kişilere denk gelmesi gerekiyor. Yani bulmak önemli işte.
Başka bir şey yok ki ama başka bir şey yok yani.
Mesela şu metal tabak da çok güzel. Gerçekten.
Kim bilir ne kadar uğraşmıştır bunu yapan kişi. Zamanında kesmiş. Buralar e, zengin fakir ayrımı yapmadan uğranılan yerlerden birisi. Yani e, her tür ürünü e, bulabiliyorsunuz. Çok ilginç ürünler bulabileceğiniz bir yer. Evinizin bir ihtiyacı vardır.
Şimdi piyasa öyle ki şey bu.
Kim bilir ne zaman yaşamış kişinin fotoğrafı. Buralara düşmüş işte. Böyle yeni objeler de oluyor. Bunlar Tahtakale ürünleri aslında. Bunlar da işte buralara veriliyor. Çünkü burada her türden alıcı var.